Merhaba gençler, bu bölümde toplam fark formüllerinin ilk kısmını inceleyeceğiz. Şimdi toplam fark formüllerine bir göz atalım. Şimdi sinüs A artı B, sin A cos B artı cos A sin B'ye eşittir. Sinüs A eksi B de sin A cos B eksi cos A sin B'ye eşit. Kosinüs A artı B, cos A cos B eksi sin A sin B, cos A eksi B de cos A cos B artı sin A sin B'ye eşit. Şimdi gördüğünüz gibi birbirine benzeyen dört tane formül var burada. Aslında bu formülleri akılda tutabilmek için hikayeler yaratabilirsiniz. Ben öğrenciyken şöyle aklımda tutmuştum. Sinüs evimizin paylaşımcı ablası. Bakın bütün formüllerde e, kosinüsle paylaşıyor ve çok uyumlu, artıysa işte burası da artı, eksi ise eksi. Kosinüs de evin bencil ve uyumsuz kardeşi olsun. Yani sinüs akıllı, uslu, uyumlu abla, kosinüs de bencil ve uyumsuz kardeş olsun. Bakın sinüs formüllerinin hepsini kardeşiyle paylaşıyor. Bakın arada artı varken burası artı, eksi varken eksi, ama kosinüs öyle değil, bencil, ya hep bana diyor ya hep sana. Genelde de önce hep banayla başlıyor bakın ve çok uyumsuz, arada artı varken bu formül eksi, eksi varken artı. Bilmiyorum, inşallah sizin de işinize yarar. Şimdi tanjant A artı B ve tanjant A eksi B formülleri şekilli sorularda o kadar çok sorulur ki bunu yaza yaza aklımızda kalır. Burada da bakın şuna dikkat edin. Burası artı iken tan A artı B'de formülümüz tan A artı tan B ile başlıyor. Sonra bölü bir eksi tan A çarpı tan B'ye eşit. Tanjant A eksi B'de de formülümüz tan A eksi tan B ile başlıyor. Bölü bir artı tanjant A çarpı tanjant B'ye eşit. Evet, şimdi kotanjant A artı B'nin formülüne bakalım. Bu da kotanjant A çarpı kotanjant B eksi bir bölü kotanjant A artı kotanjant B'ye eşit. Biliyorsunuz tanjant x ile kotanjant x çarpımı birdi. Eğer isterseniz kotanjant A artı B'yi bir bölü tanjant A artı B formülünden de hesaplayabilirsiniz. Evet, şimdi son olarak kotanjant A eksi B'ye bakalım. Formülün başında bakın bir eksi var. Evet, eksi kot A kot B artı bir bölü kotanjant A eksi kotanjant B'ye eşit. Bunu da yine eğer isterseniz bir bölü tanjant A eksi B'den hesaplayabilirsiniz. Evet, şimdi örneklerimize geçelim. Şimdi A şıkkında sinüs yetmiş beş sorulmuş. Biz bu tarz sorularda yetmiş beş dereceyi mesela bildiğimiz iki açının toplamı farkı şeklinde yazmaya çalışırız. yetmiş beşi örneğin kırk beş artı otuz olarak yazabiliriz. Evet, nasıldı? Paylaşımcı sinüs formülü yapacağız şimdi burada. Paylaşımcı ve uyumlu sinüs formülü. Şimdi o zaman burası sin kırk beş çarpı kos otuz artı kos kırk beş çarpı sin otuza eşit. Evet, şimdi bu değerleri de yerleştirelim. Sinüs kırk beş kök iki bölü iki, kosinüs otuz kök üç bölü iki, kos kırk beş kök iki bölü iki, sin otuz da bir bölü ikiye eşit. Burası kök altı bölü dört yapar. Şu kısımda kök iki bölü dört. Sorumuzun cevabı da kök altı artı kök iki bölü dört olur.
Şimdi B şıkkında kosinüs yüz beş sorulmuş. yüz beşi nasıl ifade edelim gençler? altmış artı kırk beş değil mi? Kosinüs altmış artı kırk beş. Evet, kosinüs nasıldı? Bencil. Önce hep bana diyor. Yani kos altmış, kos kırk beş ile başlıyorum. Ve uyumsuzdu, tersti değil mi? Burası artı iken formülde eksi var. Sonra ablasına veriyor. Sin altmış, sin kırk beş. Evet, şimdi yerleştirelim. bir bölü iki, kök iki bölü iki, kök üç bölü iki ve ne yapıyor? Kök iki bölü iki yapıyor. Bu kısım kök iki bölü dört çıkar. Burası da kök altı bölü dört. Öyleyse sorumuzun cevabı kök iki eksi kök altı bölü dört olur.
C şıkkında sinüs on beş sorulmuş. on beş dereceyi sinüs kırk beş eksi otuz olarak da yazabilirsiniz. Eğer arzu ederseniz altmış eksi kırk beş şeklinde de ifade etmeniz mümkün. Şimdi buraya toplam fark formülünü uygularsak bu sin kırk beş çarpı kos otuz eksi kos kırk beş çarpı sin otuz olacak. Değerlerini yazalım. Sin kırk beş kök iki bölü iki, kos otuz kök üç bölü iki, kos kırk beş kök iki bölü iki, sin otuz da bir bölü ikiye eşit. İşlemi yaparsak burası bakın kök altı bölü dört olacak. Eksi kök iki bölü dört. Bu da kök altı eksi kök iki bölü dört olarak bulunur.
Örneğe bakalım. Ee, ikinci örneğin E şıkkına bakalım. Kosinüs on eksi kök üç sinüs on bölü sinüs yirmi soruluyor. Şimdi şu an soruya baktığımızda değil mi, yapılacak bir şey yokmuş gibi gözüküyor. Ama bakın şurada bir kök üç var. E kök üç neydi? Tanjant altmıştı değil mi? E tanjant altmış ne olur? Sin altmış bölü kos altmış. Gelin biz bu kök üç gördüğümüz yere bu tanjant altmışı yazalım. Evet, şimdi kosinüs on eksi şöyle çizdim. Kök üç yerine hatta sin altmış bölü kos altmışı direkt yerleştirelim. Sonra da payda eşitleyelim yukarıda. Bölü sin yirmi. Evet, şimdi payda eşitlersek ne olur burası? Kosinüs altmış çarpı kosinüs on eksi sinüs altmış çarpı sinüs on bölü ne yaptı burası gençler? Kosinüs altmış bir de tekrar bölü sin yirmimiz var. Ne formülü bu gençler? Kosinüs altmış artı onun açık hali değil mi? İsterseniz kos altmışı burada hesaplayabiliriz. O da nedir? bir bölü iki bölü sin yirmi dedik. Şimdi burayı da birinciyi aynen yazıp ikinciyi ters çevirip çarparsak iki kos yetmiş buluruz. Bölü sinüs yirmi. E birbirini doksan dereceye tamamlayan açıların birinin kosinüsü diğerinin sinüsüne eşitti. Öyleyse kos yetmiş ile sin yirmi birbirine eşit. Sorumuzun cevabı da iki olur. Evet, bakın kök üç yerine tanjant altmış yazdık ve soru ne kadar güzel ilerledi.
Üçüncü örneğimizdeyiz. Sinüs x artı y bölü sinüs x eksi y bir bölü iki ve tanjant x üç bölü iki olduğuna göre kotanjant y kaçtır diye sormuş. Şimdi yukarısına toplam fark formülüyle açalım. Şimdi sinüs x sonra ne olacak? Kosinüs y. Aradaki işaret artı sin y çarpı cos x. Evet, bölü, şimdi aşağıya uygulayalım. Sinüs x çarpı kosinüs y eksi sinüs y çarpı kosinüs x eşitmiş bir bölü ikiye. Şimdi içler dışlar çarpımı yapalım gençler. Ne olur o zaman? iki sinüs x kosinüs y artı iki tane sin y çarpı kosinüs x eşittir sinüs x cos y eksi sin y çarpı kosinüs x'e. Şimdi dikkatlice baktığımızda bakın şu iki ifade birbirinin aynısı. E bunu alıp bu tarafa gönderirsek bu eksi diye geçer. Burada bir tane sinüs x kosinüs y ifadesi kalır. E aynı şekilde bakın bunu da alıp bu tarafa gönderelim. O da eksi iki diye geçer. Bir de kendisi var burada. Eksi üç tane sin y çarpı kosinüs x oldu. Şimdi soruya baktığımda tanjant x'i biliyoruz. Bakın kotanjant y soruluyor. E o zaman şimdi her yeri biz sinüs y cos x'e bölelim bakın. E şimdi bakın şunlar gitti değil mi? Ne kaldı burada? Eksi üç. E şu kısım neye eşit? Tanjant x'e. E diğer kısım nedir? Kotanjant y. İşte tanjant x de zaten soruda verilmiş üç bölü iki ve kotanjant y soruluyor. Geriye bize hesaplaması kaldı. Şimdi üçleri karşılıklı sadeleştirelim ve her yeri de iki ile çarparsak kotanjant y'yi eksi iki buluruz. Dördüncü örneğimize bakalım. sıfır küçük x küçük y küçük pi bölü iki, sinüs x dört bölü beş ve kotanjant y bir bölü üç olduğuna göre tanjant x eksi y nedir diye sorulmuş. Hemen tanjant x eksi y'ye toplam fark formülünü uyguluyorum. Şimdi burası eksi olunca nasıl başlıyorduk gençler? Tanjant x eksi tanjant y bölü bir artı tanjant x çarpı tanjant y. Şimdi bizim tanjant x'e ve tanjant y'ye ihtiyacımız var. Şimdi şu dik üçgeni çizelim. X açısı burası. Sinüs neydi? Karşı bölü hipotenüs. E burası ne olur? üç. Şimdi kotanjant y için isterseniz dik üçgen çizin. Bakın y burada. Kotanjant neydi? Komşu bölü hipotenüs. İsterseniz şuradan da hesaplayabilirsiniz. E tanjant y ile kotanjant y'nin çarpımı kaç? bir. E kotanjant y bir bölü üç ise o zaman tanjant y'nin ne olması gerekiyor? üç. Buradan da hesaplamanız mümkün. Evet, şimdi yerine yerleştirelim. Tanjant x ne çıkacak gençler? dört bölü üç. Eksi tanjant y, buradan da üç buluyoruz. Evet, bu da bir artı dört bölü üç çarpı üç oldu. Şimdi şurada payla eşitleyelim. üç kere üç dokuz. Burası ne yapar? Eksi beş bölü üç. Şimdi bu üçler gitti. Burası da beş oldu. E birinciyi aynen yazıyorum. İkinciyi de ters çevirip çarpıyorum. Sorumun cevabı eksi bir bölü üç oldu. Beşinci örneğimize bakalım. sıfır küçük x küçük y küçük pi bölü iki, tanjant x üç bölü dört, Kotanjant y iki olduğuna göre kotanjant x artı y kaçtır diye sorulmuş. Şimdi kotanjant x artı y'yi ister kendisine ait formülden hesaplayın, isterseniz bir bölü tanjant x artı y'den, seçim sizin. Şimdi tanjant x artı y'yi alıyorum ben. Önce onu hesaplayacağım. Evet, formülümüz nasıl başlıyordu? Tanjant x artı tanjant y. bir eksi tanjant x çarpı tanjant y. Bakın şimdi tanjant x zaten elimizde kaç o? üç bölü dört. Tanjant y'ye bakalım. E kotanjant y iki olursa gençler tanjant y ne olur? bir bölü iki. Onu da buraya yazıyorum. bir eksi üç bölü dört çarpı bir bölü iki oldu. Şimdi paydamızı eşitleyelim. Burası ne olur? beş bölü dört. Aşağısı bir eksi üç bölü sekiz oldu. Burası da beş bölü sekiz yapar. Şimdi birinciyi aynen yazıyoruz. İkinciyi ters çevirip çarpıyoruz. beşler gitti. sekiz bölü dörtten tanjant x artı y'yi iki bulduk. O zaman kotanjant x artı y ne olur? bir bölü iki. Altıncı örneğimize bakalım. Sinüs A şıkkında sinüs ark kosinüs üç bölü beş artı ark tanjant bir bölü iki isteniyor. Şimdi şu ark kosinüs üç bölü beşe A diyelim. Ark tanjant bir bölü iki de B olsun. Şimdi ark kos üç bölü beş A olursa kosinüs A ne olur? üç bölü beş. Evet, ark tanjant bir bölü iki B olursa tanjant B de bir bölü ikiye eşit çıkar. Şimdi birazdan ihtiyacımız olacak. O yüzden gelin dik üçgenleri şimdiden çizelim. Kosinüs neydi? Kosinüs neydi? Komşu bölü hipotenüs. Burası kaç birim oldu? dört. Evet, şimdi tanjant B'ye bakalım gençler. Evet, şimdi bir, iki. Burası da Pisagor'dan ne çıktı? Kök beş. Şimdi biz bize ne lazım? Sinüs A artı B. Açalım şimdi bunu. Sin A çarpı kos B artı kos A çarpı sin B. Evet, şimdi yerleştiriyoruz. Evet, şu açıda A. Şimdi sinüs A'ya bakalım. Sinüs A nedir gençler? dört bölü beş. Şimdi döndüm kosinüs B'yi hesaplayacağım. Kosinüs B ne olur? iki bölü kök beş artı kos A neydi? üç bölü beş. Sin B ne yapar gençler? bir bölü kök beş. dört kere iki sekiz bölü beş kök beş oldu. Burası da üç bölü beş kök beş. Şimdi paydalar eşit zaten. Ne olur toplarsak on bir bölü beş kök beş. E bunu da kök beş ile çarparsak gençler sorumuzun cevabı on bir kök beş bölü yirmi beş olur. Geldik B şıkkına. Ark kotanjant bir bölü iki artı ark kotanjant bir bölü üç sorulmuş. Şimdi şöyle yapalım gelin. Ark kotanjant bir bölü ikiye A diyelim. Buna da B diyelim. O zaman biz neyi aramış oluyoruz? A artı B'yi. Şimdi ark kotanjant bir bölü iki A olsa kotanjant A ne olur gençler? bir bölü iki. Kotanjant B ne çıkar buradan? bir bölü üç. Şimdi kotanjant A bir bölü iki ise tanjant A nedir gençler? iki. Buradan da tanjant B ne olur? üç. Şimdi biz A artı B'yi arıyoruz ama elimizdeki veriler de bunlar. O yüzden gelin A artı B'nin önce bir tanjantını hesaplayalım. Büyük ihtimal oradan bir şey çıkar. Evet, bu formülü yazıyoruz şimdi. Tan A artı tan B bölü bir eksi tan A çarpı tan B. Şimdi ben şunları yerleştiriyorum. Tanjant A'yı kaç bulduk gençler? iki. Burası da üç. Bu da bir eksi iki çarpı üç. Yani beş bölü aşağısı da eksi beş yapar. Eksi bir. Peki biz bir açının tanjantını eksi bir olarak biliyorsak şimdi o açının gençler ölçüsü kaç derece olur? A artı B toplamı yüz otuz beş derece. Şimdi yedinci örneğimize bakalım. A B C D dörtgeninde B C on üç birim, D C on iki birim, A B dört birim ve A D üç birim olarak verilmiş. Bu B açısına x denmiş, kosinüs x isteniyor. Şimdi biz daha önceki çözümlerimizde bu x açısını hep bir dik üçgen içine yerleştirmeye çalışıyorduk ama burada mümkün değil. O zaman ne yaparız bakın. Şimdi şu B ile D'yi birleştirelim. O zaman bu x'i iki açının toplamı ya da farkı şeklinde yazarız. Mesela şuraya A diyelim gençler, buraya B diyelim. O zaman x açısı ne oldu? A artı B oldu. Cos x neye eşit oldu? Kosinüs A artı B'ye. İsterseniz önce bir şekilde işimizi bitirelim. Şimdi üç, dört, bu kısım ne oldu? beş. E bakıyorum burası da beş, on iki, on üç. Demek ki D açısı da kaç dereceymiş? doksan. Cos A artı B'yi bir açalım. Neydi o? Cos A cos B eksi sin A çarpı sin B. Evet, bunları da şekilden bulup yerleştireceğiz. Kosinüs A ne olur? dört bölü beş. Evet, şimdi kosinüs B'ye geçelim. O ne yapar? beş bölü on üç. Şimdi eksi dedik. Sinüs A'yı hesaplayalım gençler. üç bölü beş. Sonra gidelim sinüs B'yi hesaplayalım. on iki bölü on üç kaldı. yirmi eksi otuz altı bölü altmış beş oldu. O da ne yapar? Eksi on altı bölü altmış beş. Evet, şimdi sekizinci örneğimize bakalım. A B C D dikdörtgeninde bakın D, E, E C, B C birbirine eşit verilmiş. Bu açı X, bizden de ne isteniyor? Tanjant X. Şimdi hiç uzunluk ölçüsü birimi olmadığı için ben kendim değer verip başlayacağım. Şuraya bir diyorum. Bunlar da birer birim olsun. Şu kısımda bir. Ha, bakın şurası doksan derece. Bu açıda kaç derece çıktı? kırk beş. Şimdi şöyle yapalım bakın. Şuraya A açısı diyelim ama ben bu A açısını da rastgele seçmedim. Bakın şu dik üçgen içerisinde seçtim. Özellikle dik üçgen içinde seçmeye çalışıyoruz. Niye? Çünkü biz bunun trigonometrik oranını söyleyeceğiz. E dik üçgen içinde olmazsa bu bizim için çok zor olur. Şimdi ben buradaki x açısını A eksi kırk beş olarak ifade etsem ve tanjant x'i de buradan bulsam olur değil mi? Tanjant A eksi kırk beş. Önce formülü yazalım ki ne kadar sık yazarsak o kadar da aklımızda kalır. Tanjant A eksi tanjant kırk beş bölü bir artı tanjant A çarpı tanjant kırk beş. Şimdi hemen tanjant A'yı hesaplayalım. Bakın şuradaki dik üçgenden neydi? Tanjant A karşı bölü komşu, karşısında iki birim var, komşusunda bir birim. iki bölü birden iki oldu. E tanjant kırk beşi biz zaten biliyoruz. Evet, iki eksi bir bölü bir artı iki çarpı birden sorumuz bir bölü üç olur. Dokuzuncu örneğimize bakalım. A B C D karesi verilmiş. C açısı Y, E açısı X olarak verilmiş. Bakın tanjant X de beş bölü dörtmüş. Bize tanjant y soruluyor. E şimdi karede biliyorsunuz şurası kaç derece? doksan. Şimdi tanjant x beş bölü dört olduğuna göre demek ki karşısı beş birim, komşusu da dört birim. E burası da bir birim demek ki karenin bütün kenarları beş birim. Şimdi biz bu y'yi ne yapsak acaba? Şimdi isterseniz gelin şöyle yapalım. Bakın şu açıya a diyelim. İki tane iç açının toplamı kendisine komşu olmayan bir dış açıya eşit. Yani A artı Y buradan X'e eşit. E o zaman Y açısı ne olur? X eksi A olur. E tanjant Y neye eşit olur? Tanjant X eksi A'ya. Evet, şimdi bu formülü uyguluyoruz yine. Tan x eksi tan A bölü bir artı tanjant x çarpı tanjant A. Tanjant x zaten bize soruda beş bölü dört olarak verilmiş. Şimdi gelelim tanjant A'ya. Bakın ben bu e, açıya A derken aslında bu A açısı da beş derece ve özellikle de hani şöyle bakın bir dik üçgen içinde olmasına dikkat ediyoruz. Şimdi A yerine kırk beşleri de yazalım. E, o zaman tanjant kırk beşte ne oldu? bir. Burası da bir artı beş bölü dört çarpı bir oldu. Şimdi yukarıda payda eşitlersek bir bölü dört olur. Aşağısı da e, kaç olur? dokuz bölü dört. Bunda da birinciyi aynen yazıp ikinciyi ters çevirip çarparsanız dört bölü dokuz. Dörtler sadeleşince sorumuzun cevabı da bir bölü dokuz oldu. onuncu soruda karemiz var. Şu açı x. Bakın A B, A E üç D E'ye eşitmiş. B F ile de şu B F ile de bakın A B birbirine eşit. Bize kotanjant x soruluyor. Şimdi D E nerede? D E bir birim olsa bakın A E kaç birim olacak? üç birim. Şimdi karenin bir kenarı dört birim çıktı. O zaman bakın burası da dört birim. Şimdi bu karemiz öyle değil mi? Köşegen çizilmiş. O zaman bu açı zaten şurası doksan, burası dört. Bu açı kaç derece? kırk beş. Nasıl ifade etsek acaba bu x açısını? Şimdi kırk beş tamam. E gelin şuraya da A diyelim. Bakın ben bu A'yı yine rastgele seçmedim. E, şurası doksan dereceye bakın şu dik üçgen içerisinden seçtim gördüğünüz gibi. E bir üçgende iki iç açının toplamı kendisine komşu olmayan bir dış açıya eşittir. O zaman x açısı A artı kırk beşe eşit olur. Kotanjant x istenmiş. Kotanjant x de kotanjant A artı kırk beşe eşit. Şimdi isterseniz bunu yine bir bölü tanjant A artı kırk beşten hesaplayabiliriz. Evet, şimdi şurada tanjant A artı kırk beşi şuraya hesaplayalım hadi. Tanjant A artı kırk beş. Evet, önce formülü yazıyoruz. Neydi formül? Tan A artı tan kırk beş bölü bir eksi tan A çarpı tan kırk beş. Evet, şimdi bakın tanjant A'yı şuradaki dik üçgenden söylüyoruz. Şuraya yazalım. Nedir tanjant A'nın değeri? Karşısı üç birim, komşusu sekiz birim değil mi? Şimdi yerleştirelim onu. üç bölü sekiz artı tan kırk beş bir. bir eksi üç bölü sekiz çarpı bir. Bu kısım ne olur? on bir bölü sekiz. Bu kısımda beş bölü sekiz. İşte burası da on bir bölü beş çıkar. Ama şimdi şurası on bir bölü beş çıkınca bizim aradığımız kotanjant değeri ne olur? bir bölü on bir bölü beşten beş bölü on bir olur. Evet, hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça